Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok değişik bir deney yapacağım arkadaşlar. Fırçayı açayım bari. Hep unutuyorum nedense fırçayı. Fırça. Sırf yüzümü açmadı. Arkadaşlar şimdi sizin çocuk kanallarınız vardır değil mi? YouTube Studio'yu indirin. En son videonuza gelen yorumlar kaplıdır değil mi? Şimdi şu işaret var ya şu. Size ben kalemle yapayım bari. Kalemle hiç olmuyormuş, haberiniz olsun. Şöyle göstereyim. O işareti tıklayın arkadaşlar. Kalem işaretini, tamam mı? Sonra gelişmiş ayarlardan bak, yorumlar sizde kapalı olarak kaydediliyor. Şimdi yorumu kapatılı kaydettim. Şimdi YouTube'a giriyorum. Şunu kapatalım. Videolarınıza girin. En son videonuza gelin bakın. Sizde kesin şöyledir bakın. Böyle yorumlar kapalı değil mi? Yorumlar kapalı yazıyordur. Şöyle göstereyim. Dur, ben niye yapamadım arkadaşlar? Biraz uzun sürüyor. Heh. Orası kapalıdır değil mi şurası? Ben okla işaret edeyim. Şurası kapalıdır sizde. Onu ya açmanın yolu YouTube Studio'yu indirin, tamam mı arkadaşlar? Sonra gelin gelişmişlerden yorumlara izin verin deyin. Kaydedin deyin. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bu videoyu kapatın. Kapattınız değil mi? Kapattıktan sonra geri gelin. Sihir gibi. Sihir gibi geliyor işte yorumlar arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Geldi yorumlar. Gördünüz. Gördüğünüz gibi yorumlar geldi. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar işte. Yorumları yaptık. Yine Discord hesabıma gelmeyi unutmayın. Ve bay bay. Görüşürüz diyorum sizlere arkadaşlar.